Ne bunun adı?
Labne.
Hayır.
Ne dedi?
Bunun adı işte.
Labne. Lep lep.
Hı.
<laughs> Anneme sorsana döndüm.
Hı. Ne bunun adı? Şşt.
Lep lep baba.
Hı.
<laughs> Leblebi çok sevdim. İlk defa yiyorum ama bayıldım.
<laughs> Şşt. Sencer.
Yarın ben de oruç tutacağım.
Ağacın ne? Ağacın ne ağacın ağacın.
Çok ciddi.
<laughs>
<laughs>
Şimdi her şeyi attı maşallah.
Hmm.
Ekmek de attı. Bay bay. Pişt. He.
Hmm. Açılmaz öyle.
Şu ağır tereyağını getir bakalım öyle yiyecek.
Aa.
Tereyağı da alınmaz. Ah.
Saat 3'ü 5 geçiyor.
Al bunu.